Bak sallanıyorum.
<laughs> Sallanıyor evet, yakışıklı. Ha, o Arya, onu indirirsen aman riskli. O indirilmez pek. Tamam mı? Aa, aşağıya indir, tamam. Ne olur ne olmaz. Bak bu delikanlı var ya. Bu delikanlının yaşı büyük, alışmış o. Ama önce alışmak lazım. Şimdi hemen olmaz. Değil mi?
Evet.
Bak bak Mehmet Fatih'e bak nasıl çıktı.
Ben oradan çıkabilirim ki.
Gördün mü? Öyle mi?
Evet.
Arya da çıkıyor. Senin adın neydi?
Benim, benim adım Elif.
Er ne?
Benim, benim adım Elif.
Ali, evet Ali.
Bak çıkabiliyorum.
Ali'ye bak, Ali'ye bak, Ali'ye bak, Mehmet Fatih de çıktı. Arya ne dersin? Tokanı tak ama, tokanı tak. Tokanı tak. Düşmesin, düşmesin. Ben onu ben takayım mı? Heh, oldu mu?
Anne. Anne.
Tersten tak. Tersten tak Arya.
Anne. Anne.
Hoppa. Ay ben onu alırım. Alırım da. Alırım.
Baba. Baba.
Hop.
Anne.